Dostlarım selam. Şimdi biz anneannemlerdeydik. Bayram sebebiyle bayram tatilinde Akçay'dayız ve bizim canlarımız İstanbul'dan arkadaşlarımız geldi. Anne. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Hı.
Bana diyor sandım. Ya bu çocuğun ensesi terlemişti. Vanilla sapık gelmiş içine.
Bu arada.
Enes'e dün Güre'den tahta şey aldı. Kolye.
Merhaba.
Evrar. Şimdi mangala geldik. Kendin kur, kendin pişir. Burada da böyle dere var. Eskiden buraya böyle direkt masa atıyorlardı ve ayağınızı dereye sokarak mangal yapabiliyordunuz. Şimdi onu kaldırmışlar 2 senedir. Oo, şurada içeceklerini, karpuzlarını soğutuyorlar. Gördünüz mü şurada? Şurada ördekler duruyor büst gibi, güneşleniyorlar. Mangal yapmak zorunda değilsiniz. İsterseniz bizim sattığımız işte köfte, sucuk vesaire onları da yiyebiliyorsunuz dediler.
Tamam. Özüm köfte ekmek mi sucuk ekmek mi?
Of, karma yapabiliyor musunuz? Hem köfte hem sucuk karışık.
Karışık yapabilirim.
Ben karışık istiyorum.
Pirzola, biftek hepsini de yapabilirim.
Evet, karışık olsun. Bence biz ortaya karışık alalım.
İki köfte, bir sucuk, bir biftek, bir kuzu şiş, salata.
Ben size söyleyeyim. Ben.
Salata tabii tabii.
Ne?
Soğanlı mı? Ekmek bana bana.
Ben yiyorum.
Soğansız mı?
Çoban varmış zaten.
Soğansız istiyorsun.
Soğansız olabiliyor mu? Güzel.
Bakayım.
Oğlum çok güzel çıkıyor.
Harika. Tamam.
Bir de fotoğraf. İki değil mi?
Duman efekt.
Kankam yoruldum birazcık ama güzel geçiyor.
5 gündür biz Akçay'dayız aslında ama size video çekmek için evrimlerin gelmesini bekledim. Çünkü asıl planlarımızı öyle yaptık.
Çok beğendik Akçay'ı, değil mi? Ben harbi beğendim.
Biz yeni başladık.
Evet, çok beğendik. <laughs>
Sakin ve mesela diğer yazlık yerlere göre aşırı pahalı olmaması benim hoşuma gitti.
Evet, o da
Bir de
Aynen.
evet, fiyat olarak.
böyle o eski hani böyle 2000'lerdeki Türkiye tatlılığı, yazlıkçılığı gibi.
Hı hı.
Kaç doğumlusun?
Yeşillik çevresi falan da çok güzel.
<laughs>
Evet.
<laughs> 2 yaşındayken <laughs> Balıkesirli ya.
2000'lerdeki 2 yaşları. Aynen kanka. Aynen.
<laughs> Kanı
Mardinli ama olsun.
Toprak çekti.
çekti, aynen. Bir de mezeler aldık.
Bu sarımsaklı.
Şakşuka, patlıcan ezmesi yoğurtlu ve semizotu. Salatamız da geldi şimdi. Ay yemin ederim mangalda şunun suyuna banıp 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 yemek en sevdiğim şey. Kebabımız geldi dostlar. Mekanımızı terk ettik çünkü oraya şey... Ay ne güzel görünüyor ya yine. Baksana güneş ışıkları.
Evet evet.
Oraya çok fazla arı geldi diye bu arkadaşlarımız korktu.
Arı değil kanka, başka bir şey.
Arı değildi o.
<laughs> Arı değil
Ya bir
O arı değil.
aynen.
arıydı işte böyle. 2 tane.
Sen korkmadın yani.
Queen Elizabeth.
Yo, hiç korkmadım. O yüzden dere kenarına geldik.
Onun gibi bir helikopter böceği mi ne var?
Yok alakası.
Evet abi, onun yavrusuydu.
Helikopter.
<laughs> Kardeşim helikopter.
Onun yavrusuydu.
Moz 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 diye bir Google.
Şu kadar simsiyah bir böcekti.
Şimdi geri dönüyoruz eve doğru ve zeytinliklerin arasına size yolda çekeyim dedim. Çok tatlı çünkü. Günaydın. Şimdi gün doğumu için Zeus altarına gideceğiz. Bugünkü planımız çok dolu. Zeus altarına gidip orada güneşi doğdurup Adatepe'de fotoğraf çekip Yeşilyurt'ta kahvaltı yapıp Assos'a gideceğiz ve bütün gün Assos'tayız. Çok fena yandığım için koruyucularla yapmayı düşünüyorum. Sadece belki bacaklarımı yakarım.
Günaydın.
<laughs> Hiç mutlu değil.
<laughs>
Silecek.
Ya bak.
Boşuna uyandık. Boşuna uyandık. Zeus altarını kapatmışlar Eylül'e kadar çünkü ormanlara giriş yasak diye. Kapalıydı kankslar.
Benim
<laughs> O ne plan iptal. Ama şimdi şey yapacağız. Daha aşağıdan yukarı çıkarken bir tane manzara görmüştük. Aynısı yani yine gün doğumunun görülebileceği.
Zeus değil de Meus.
Olay. Çok güzel abi. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bunu tepeden izlerdik güya. Güya. Aynen tellerin arkasından mı izleyeceğiz Enes? Sana güvenmiştim kocam.
O zaman biraz daha aşağıda mıydı acaba?
Ben diyorum size eve gideceğiz.
Bence artık yukarı çıkıp orada içelim.
Aynı yere çıkayım mı?
Çık hadi çık. Biraz daha yine öyle çık bari. Bir aşağıda daha bakalım lütfen.
Ya çünkü biz sen ilk başta gördüğün zaman böyle bir şey değildi bu. Çok net gördüm.
Dağdan tam doğacağını göreceğiz demiştik değil mi?
Şurasıydı bak, şurasıydı.
Ha bak o köşe olabilir belki.
O köşeden buraya görüyordum.
Aynen olur. Bas. Çok güzel bir yer bulduk aslında. Çok güzel doğacak gibi ama burada köpek <laughs> bak bak hala orada duruyor.
Abi kızıyorlar bize. Oğlum baksana.
Bak bak.
Bir de ayakta
Bak arkadakine bak.
Hala orada duruyor.
duruyor.
Evet dimdik duruyor.
Oğlum Doberman falan değil bunlar, pitbull lan.
Tamam.
O yüzden tekrar yukarı çıkıyoruz. Yoksa çok güzel bir alandı. Geldik yine aynı başlangıç yerine. Evde zaten gelirken her şeyi getirmeyi unuttuk. Değil mi?
Evet. Bak bir sandalye.
<laughs>
Grup fotosu değil.
Şey asla yok. Şimdi Adatepe'ye geldik geri. Burada fotoğraf çekileceğiz. Sonra Yeşilyurt Köyü'ne kahvaltıya gideceğiz. Saat aşırı erken olduğu için daha tabii kimse yok. 7.30'a geliyor. Ben şimdi buranın kahvaltısını çok sevmiyorum, ne yalan söyleyeyim. O yüzden dostilerimi Adatepe'ye değil de Yeşilyurt'a götüreceğim kahvaltıya. Bir de böyle gelirseniz lavantalı dondurma falan yiyin. Kekikli dondurmalar. Ama buranın evleri, sokakları çok güzel. Yeşilyurt'un da kahvaltısı. O yüzden burada fotoğraf çekilip Yeşilyurt'ta kahvaltıya gideceğiz. Sahibi vardır. Yiyeceğim. Uyumak için sadece koyunlar gibi.
Evet arkadaş. Ne şaşırdın?
Köpek geliyor. <laughs> Köpek geliyor diye korkuyorum ya.
<laughs> Aha. Ay arkada yavrular var. Ay.
Çok güzel cidden.
Faruk, mayonla aynı renk.
Maymun aynı renk.
Koş kanka.
Metre sana metre.
<laughs> Koş kanka.
Faruk cennetini buldu. <laughs>
Hiç güleceğim yoktu.
Evrim. Bana bak. Arkadaş gibi arkadaş.
Yandım ulan.
Buraya bak bir Özüm bu.
Elim çok acıdı.
Sen de göster kendini. 1, 2, 3.
Güzelim. Ay ay. Doğa harikası. Geldik. Buranın da en güzeli burası. Biz hep burayı çok seviyoruz. Böyle tahta. Üst katı da var. Tam karşısında da park edebiliyorsunuz. Bu portakal kabuğu reçeliyle incir reçeli o kadar iyi ki. Alıyorsunuz sonra zaten direkt. Bayağı büyük bir alan.
Hı.
Menemen, yumurta, bahsettiğimiz reçeller. Bu elmaymış, mandalina kabuklu bal, köy tereyağı, portakal, söğüş, bu manlama, yoğurtlu böyle mantı sosu gibi gözleme. Ağzım sulandı abi. Peynir tabağı ve köy ekmeği.
Abi şunu indirme şansımız var mı?
Olay ve manzara. Uyuyakalmışız gelene kadar buraya. Şimdi Assos'a geldik, Kadırga Koyu'na. Geçen biz çok felfena yandığımız için omuzlara hemen güneş koruyucu sürdük. Denizi gösteriyorum. Erken geldik bir de bilerek ki bayram sebebiyle zaten inanılmaz kalabalık buralar. İstediğimiz yerden şezlong falan bulalım diye. Millet şu an daha yeni kahvaltı yapıyor. Düşünün, biz denizde yerimizi aldık. Dünyanın bence gerçekten en güzel denizlerinden biri ve en güzel yerlerinden birisi Assos. Ve çok derin mesela. Buradan giriyorsun ya. Bir adım, iki adım şurası boy. Çok birden böyle derinleşen bir yer. Nice nice. Kahve içmeye geldik. Beach'in kafesi var. Tatlı şemsiyeleri var bakın. Güzel. Aa, ne güzel çıkıyor. Arkası tam bir botanik bahçe.
Ben çok karardım.
Karardın gerçekten.
Evet.
Şuna bak sen parmak.
Hayır, diğer çevir.
Ay <laughs> bambaşka bir efekt varmış gibi kanka.
Bak. Bulanıklık. Bak.
Hiç uyuyamadım aşkın gibi.
Ay ben senin suratını yerim, suratını.
Siz uyuyordunuz. Bu kız bütün gün uyudu zaten.
Oh.
Abart istersen.
Sen uyudun sen.
Sabah o kadar erken kalktık ya. Böyle hiç uykum yok gibiydi.
Benim de.
Geldik geldik geldik. Sonra burada kıyım kıyım böyle esince o kadar güzel geldik. Çok uyumuştum.
Oğlum siz arabada da uyudunuz zaten.
Ben uyumadım hiç.
Kanka ben 15 dakika uyudum.
Aa, nasıl uyumadın
Arabada uyumadım ben.
Aa, uyudum.
kız?
Oğlum kanıt var elimde, ben
Arabada uyudum.
<laughs> Uyumadım derken.
uyumadım.
Efendim ağzı açıktı bir ben gördüm onu.
Bir şey değil mi? <laughs>
Ben bebek olduğum için, baby girl olduğum için <laughs> klik oluyorum.
<laughs> Çünkü omuzun aşağısını çekmiyorum kanka, rahat ol.
Adam. Bir tedirgin olmuşum zaten.
Sadece kafa var. Sadece kafa var.
<laughs> Bu public YouTube'a gidecek diye.
Herkes yeteneklerini gösteriyor.
Kanka bizim yetenekler.
<laughs> Sen göster kanka yeteneğini.
Benim bu.
<laughs> Ben de buna.
Şurası düz yapabiliyorum. Aa, evet. <laughs>
Ama sadece bu oluyor.
Oha, onu
Aa.
Sen de mi? Sen ucunu kırdın parmağını.
Ay çok korkunç seninki falan, evet.
Bir de bu var.
<laughs> Bir de bırakmasana sürekli.
Kanka boğazım kaşınınca açtım burnumu sok.
de yapabiliyor.
Ben yeteneksizim
Boğazım kaşınınca yapıyorum.
<laughs> Hiç mi yok?
kanka.
Demedim.
Senin yeteneğin de evrimi sevmen.
Aynen.
Ya.
Herkese nasip olmaz bir yetenek.
Herkes nasip olmadı.
Özüm de kişneyebiliyor işte.
Evet, zahmet ama.
Evet ya.
<laughs>
Ama burada yapamam.
Ne mi biliyorum?
Çok yüksek ses. Al işte geldim. Keşke kişneseydim de öyle gelselerdi. <laughs> Çok iyi olurdu. Çağırmışım gibi olurdu.
4, 5, 6, 7, 9, 10.
Ah be.
Buraya gelirken
Bir şey söyleyeyim mi? Şöyle toprak geri gel. Yani öyle toprak geri gelsen belki çıkar gibi.
otelin misafiri değiliz de dışarıdan geldiğimiz için.
Kanka arkadan bütün güç.
Bizim koyduğumuz yere değiştirdi adam ve arkamıza arabalar çekti.
Önde hiçbir şey yok. Bütün güç arkada bunda.
Aşkım sen ayağına dikkat et.
Yok ayağım çok güzel. Bir daha yap. İt, it, it. He tamam dur orada bekle. Git şimdi önüne.
Dur çok gitme de.
Tamam sağ önüne git.
O yüzden de bizi çektiği yerden şimdi çıkmaya çalışırken kuma battık ve aşırı sinirlendiler.
Tam sol, tam sol, tam sol, tam sol.
Çünkü biz sana demiştik abi bu arabayla buraya girilmeyeceğini dediler.
Yok tamam. Tamam. Aslında buradan rahat da orada.
Adam da çıkarsınız çıkarsınız falan demişti.
Buradan şu an rahat.
Şimdi kuma battık, bekliyoruz.
İnsinler mi?
Arabada inin de yük azalsın.
Abi güç arkada, arkaya koyman lazım. Arkada yetişti bu araba.
Yok bravo. Yana çok işte araba çıkarttı abi. Buraya alsak.
Abi benim adam arkadan yetişti olduğunu söylüyor abi.
Aşkım boş ver.
Bir de çektirdin oraya.
Bu arada araba arkada. Bu arkadan çekişiyor.
O zaman arkadaki adamı çıkartacaksın ya buradan.
Evet abi.
Sen bir de geri gelince yürümüyor mu? Geriye de mi
Allah
Yok gitmedi gitmedi.
yürümüyor?
Allah ya.
Buradan seç. Bura düz zaten.
Yürümez abi bu araba burada. Oraya çektiriyor. O zaman arkadaki adamı çıkartacaksın oradan.
Geriye de mi gelmiyor araba?
Abi. Burada üstüme artı arabalar çıkmadı mı?
Abicim bak biz oraya çekecektik. Dedin ki ortaya çek.
Yavaş yavaş geriye gel.
Yavaş yavaş.
Fazla basma şimdi, fazla basma. İtekleyelim geriye hep beraber.
Tamam. Hadi 1, 2, 3. Yavaş.
Lastik paspasları.
Bir de boşaltın hep. Arası hep doldu. Oldu. Hallettiler.
Bir de gidiyor ön lastiğe şey koyuyor. Arkadan yetişti araba.
Evet. Bir de diyor ki ben böyle çok araba
Ha.
<laughs> Aynen.
çıkardım. Lan niye sokuyorsun o zaman da çıkarmak?
Diyor, buraya çekecektik. Bir de çektirmiyorsan o zaman bu bunu buradan çıkartacaksın ya.
Haklısın aşkım.
Haklısın cidden.
Doğru. Ve başta öngörüldü bu.
Bizi dolandırılıyor.
Ya.
Bro.
Bak öbürü de saplandı. Doblo.
Aynen.
Aa.
Al işte.
Gerizekalı.
Lan o zaman bir şey yapın buraya. Almayın öne arabayı.
Hayır kumunu falan değiştirseler belki de ama.
Düz yapabilir mesela arabanın olduğu yere.
Düz yapabilir ya da sokma oraya araba. Niye arabaları mahvediyorsun?
İnanılmaz trafik var şurada. O yüzden biz de aynı yerden değişiklik... Ay bu ne rüzgar? Gözleme yemeye geldik. Değil mi?
Selam.
Ne?
Bir karım.
Böyle yapacağım, yemek gelsin.
Yanında mı kanka?
Aynen.
Evet.
Öbürlerini gelince göstereceğim. Bu da avcı böreği.
Bu arada bu domatesler madem çekim yapıyorsunuz. Bahçeden bu sabah koparıldı. Öğleden sonra hatta babam gitti koparttı ve ilk daha siz yiyorsunuz.
Nasip.
Oley. Evet, nasip gerçekten.
Nasip.
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Biz.
Bunda var, bunda var, sende yok.
Seninki nele?
Peynirli.
Beğendiniz mi?
Güzel ablacığım, elinize sağlık.
Ellerinize sağlık.
Dostlar şimdi Behramkale'ye geldik. Bizim burada çok videomuz var. Yanık tenimizi gösterdiğimiz.
Hoparlör aldınız mı?
Burada Evrimler internetten bakarken
Gerek yok ya.
Ha.
Sal sal ya.
Temple of Athens'i gördüler.
Sal ya.
Niye bence alalım mı?
Oraya gelmeye karar verdik.
Olabilir ya.
Şimdi yürüyoruz, arabayı park ettik. Ben de senelerdir bak gelir gideriz buraya. Hiç gitmedim oraya. O yüzden meraklıyım.
Milli takım gol atmış daha bir saniye.
Hadi be oğlum tekrarını göster.
Hadi ama. Kaç kaç? 2-1. 2-1. Oğlum bu ne goldür ya?
Vur lan oradan.
Hadi be. Oo.
Hadi iyi akşamlar dostlar.
Hadi iyi akşamlar beyler. Allah'a emanet. İyi akşamlar dostum. Ne yaptık Şule anne?
Günaydın.
Teyzeye gideceğiz. Ne yapayım ben?
Orada dursun. Yani sıcak dilimlemeyeceğim böyle.
Ebrar tutsun şu.
Kahvaltıya teyzeme geldik. Şimdi patlıcanlı börek yaptı. İnanılmaz güzeldi. O yüzden Ebrar yokken bir kere yaptı diye şimdi Ebrar varken de bir tur yaptı ve çok iyi. Domatesler bile çok iyi durmuyor mu? Bu da sigara böreği. Afiyet. <laughs> Pardon anne.
Ne?
Mayosu.
Cahit'in mi o?
Evet.
Vallahi.
Evet.
O şuradakini tanıyamadım.
Pol şarkı mı?
Evet.
Bir tek bu yeniydi. Öbürleri eskiydi. Enes dedim bak bakayım belki olur sana dedim.
İyi olmuş da.
Değil mi? Tabii göster poponu.
Baba.
Şey yapıyor, dün akşam benim burada şey anlatıyor ya, magnezyum diye.
Daha değil mi?
Daha değil birazdan.
Dostlar Sarımsaklı'ya geldik şimdi. Ama yangın var bir yerde ve her yer puslu. Buradan sonra Cunda'ya gideceğiz. Kavun dondurma aldım. Ay saçım yapmış. Bir şey düştü.
Kırıldı.
Ne kırıldı?
Tahta.
Ne tahtası?
Bir şey diyeceğim şimdi kamera açık hadi.
<laughs>
Hayda. Karım mükemmel dans ediyor kardeşim.
Güzel.
Niye karanlık çıkıyor?
Ters ışıktası.
Niye güzel çıkıyorsun aşkım?
Reklamını yapmak gibi olmasın, çok memnun kalmadım.
Ya tuvaleti kötü bence.
Servisi de kötü. Söylediğimiz şeyleri ya getirmiyor ya yanlış getiriyor.
O kolumun şurasına lekeler çıkmış.
Senin cildin lekelenmeye müsait.
Benim vücudum lekelenmiş kanka.
İyi ki geldik.
Gerçekten.
Evet.
Ne yapacaktın mesela bayramda?
Full yatacaktım.
<laughs> Şaşır.
<laughs> Şimdi bir aklım kaydı.
Her zamanki gibi. <laughs>
Cunda'ya geçiyoruz şimdi de.
Benzin olmaz kanka.
Şu yolun güzelliği nedir ya?
Arabayla atma ama.
Şu yolun güzelliği nedir ya?
Nerede şey?
Sigara mı?
Harika. Oğlum o kadar iyi ki sinema filmi çekiyorum sanki şu an.
Çok iyi gözüküyor.
Arkadaşlar burada Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü var. Birazdan üzerinden geçeceğiz.
Ha.
Onu hatırlıyorum ben.
Saygılar. Geldik şimdi Cunda'ya. İnanılmaz doluydu bu arada. O yüzden park yeri böyle yukarı, biraz daha yukarı. Sonra biraz daha yukarı. Bütün dolu otoparklar ve en son böyle tepede bir yere çekmek zorunda kaldık. Yürüyeceğiz biraz ama acıktık da.
Ne kadar kararmışım. Senin yanında sen benim yanımda bembeyaz kaldın.
Ben beyaz kaldım be senin yanında.
Kapıyı aç Enes.
Ya of, karımla bir rahat bırakmıyorsunuz bizi ya. Hep bu çocuk ya. Her şeyde damlıyor.
Hadi hadi.
Ne güzel. Buradan fotoğraf at da Instagram'a atayım.
Evrim gel.
Ama ben kolyemi mi taksam?
Kardeşim dizelden 60 liraya kolye alınca hemen
Güzellik.
Yazıyor mu kanka güzel?
gösterelim.
Tabii ki de yazıyor.
Tabii ki de yazıyor. Tam ters takacaksın.
Bunları sakın koyma.
Niye koymasın?
Güzel Faruk.
Görgüsüz müyüz oğlum?
<laughs> Ne yapıyor?
Kıskanç.
Güzel. Hadi.
Cunda'ya girer girmez güzel gördüğümüz yerlerde fotoğraf çekilmeye başladık. Burası mekanları.
Bu Cunda'yı da güzel benziyor ya.
Meydanda. Neresi? Biz yemek yemeye
Çirkin gözüküyor. Yok hiç önemli.
Özür dilerim valla.
buraya geldik. Aşırı tatlı ve şık bir mekan. Değil mi? Yok.
Demek ki bayağı iyi bir yer.
Bence de çok tatlı. Çok güzel değil mi?
İsteyebilir miyim sizden?
Rezeneli sütlü, zeytinli ekmeğimiz ve focaccia ekmeğimiz.
Ben bunları istiyorum.
Şimdi ben öyle arada kalırım. Teşekkür ederim. Ve burada bir şeyimiz var. L'arancia mi dedi buna da? L'arancia mı?
Risotto.
Risottolu
Aşkım sen ne istiyorsun?
Mantarlı risotto.
mantarlı top. Şimdi
Bence benim hayatımda en güzel şeydi bu.
değil mi? Çok güzeldi.
Bu neydi? Atıştırmalı mı?
İkramda waffle mücver.
Sen bunu çekersen.
Günaydın canlar. Saat 9:25, kalktık erkenden. Annemin kulağı ağrıyor bayağı bir gündür. Onu şeye götüreceğiz, hastaneye. Geçmedi çünkü ilaç kullanmasına rağmen. Ve Ebrar da havalimanına gidecek artık. Ebrar'ın dönüş günü geldi. Size de önceden bir günaydın demek istedim. Benim kelebeğimin bayram tatili bitti birlikte. <laughs> Ne oldu?
6 gün tatil yaptık.
6 mı oldu?
Yani 8 aslında ama git gel 2 gün gitti. Şu an 6 gün dolu dolu geçirdik.
Aynen. Çok güzeldi.
Bugün de dönüş. Evet.
Kuzumun saçlarının güzelliğine bakın.
Kuaförüm Hatice Kuaför Akçay'da.
Akçay'da
Sahilden bir ön sokakta hemen. <laughs> Aynen, reklamı da yapalım.
bulabilirsiniz. Aynen. Şu kişi.
Kuaförüm.
<laughs>
<laughs> Kenarda yapalım da geçsin.
Dikkat. Maçtan fotoğraf atalım.
Oh be. Hadi kendinize iyi bakın.
Hayatımız ya oğlum. Ağlıyor mu?
Arkadaşlar hello. Son günümüz Evrimlerle. Ay Evrim nerede? <laughs> Önce Güre'de bir tane mekanı göstereceğim size de, Gordo diye, çok tatlı. Daha önce benim doğum günümde gitmiştik. Dostilerimin son gününde onlara rez yaptırdık, oraya gideceğiz. Sonra da oradan bir tane çok tatlı kokteyl yerine gideceğiz.
Benim sen mi ısmarlayacaksın?
Dağ başına. Güre'ye indik şimdi. O kadar güzel görünüyor ki tam gün batımı, şurada da ay var.
Aşırı tatlı bir hava. Şimdi yemek yerine doğru yürüyoruz. Burası Güre sahil. Kenarda böyle yerler, restoranlar var ama bizim gideceğimiz şimdi gösterim daha böyle içte kalan ve şık bir yer. Mekanın adı burası.
İstif nohutu, kalamar bacaklı pilav, karalahana piyezi, mercimek fava, biber borani, kırmızı havuç tarator, karışık Ege otları, kızarmış bamya.
Enes.
Benim kocam.
Canberk'le karşılaştık bugün denizde.
Çok şaşırdım.
Canberk'in kocaman olan kardeşi Alperen, Evrim ve Faruk. Bugün son gün.
Ha, ben de var mıydım? Ben sadece Faruk'u gösteriyorum.
<laughs>
Girmiş burada böyle. <laughs>
Tek tek geliyorum sandı. Çok da tatlı çıkıyorlar.
Üzgünüz ayrılacağımız için.
Sizi güzel gezdirdik mi dostlar?
Evet.
Çok güzeldi.
Çok memnun kaldık.
Sevdiniz mi?
Teşekkür ederiz.
Aynen.
Her yörenin her köşesini tanıdık.
Herkesin sizin gibi arkadaşı olmalı.
Amin.
Ne?
Herkesin sizin gibi arkadaşı olmalı.
Teşekkür. <laughs> Duyamadım kanka.
Ne?
<laughs> Yazlık almaya karar verdiler.
İnşallah.
Evet inşallah.
Aynen.
Alabilirler, paraları var.
<laughs> Salak.
<laughs>
Şeftali semizotu salatası geldi bir de şimdi.
Şeftali semizotu salatası evde yemeden duramam.
Belki semizotu değildir bu arada. Yeşillikti de sen semizotu dedin diye kafam karıştı.
Ama semizotu var aşkım bunun.
Sen buna dublaj mı yapacaksın?
Değil mi? Yo, konuşuyorum işte.
Sonrası.
<laughs> Buraya gelirseniz kesin yiyin dediğim çıtır kabak var. Üstünde de yoğurt var isli.
Ama bunu nasıl alacağız biz ya?
Çatalımla bıçağımla. İğrenç sabahını döktü.
Ben bunu koyamam.
Bunları çekme. <laughs> Bunları çekme.
Utandır. Hepsini al kankası.
Ha, bu kadar geldi zaten.
<laughs>
Güzel.
<laughs> Değil mi?
Ve patates kızartması yiyormuş gibi olurken kabağı yiyorsun.
Sırrı yoğurttaymış yani.
Güzel değil mi?
Güzel bence.
Banın bakalım.
Ne?
Çok güzel.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Benim peki mekan sanki ben yapmışım gibi <laughs> övmem.
Evet.
Ben kabaktan
Ama bu çok güzel.
Alperen.
Lütfen.
Patates gibi abi.
Yoğurt. Yoğurda ban.
Cips gibi düşün.
En ufağını seçti.
Beğenmedim. <laughs>
<laughs> Hala çok kötü.
Yapıyor başladı.
<laughs> Peçeteyi çıkar.
Özüm abla çıkar kamerayı kapat.
Hoppa.
Ben editlerine güveniyorum ya.
Faruk.
Bayağı güzel.
Delicious.
Aa, sizinki orkinos muydu?
Ben şöyle çevireyim.
Getir bakayım onu da.
Orki.
<laughs> Al sana orijinal.
<laughs> Bayağı güzel. Seninki neydi?
Akya balığı.
Bayağı iyi. Dil balığı. Altına patates püresi falan var. Patlıcan tire köfte.
Mantarlı tagliatelle.
Takliyet yer benim kardeşim.
<laughs> Evet, değil mi?
Güzel çıkıyormuş.
Yakışıklıyım çünkü.
<laughs>
Yaban domuzları gelecek yine. Ya bozayı gelirse ama.
İşte onu düşünüyorum az önce biliyor musun? Niye dile vurmak istemedim ya.
Ya bozayı gelirse.
Allah çarpsın dile vurmak istemedim.
Yola bak. Ve böyle 1.8 kilometre çıkacağız. Doğru. Backup var arkada.
Doğa ya doğa.
Evet.
Keşke şu an gökyüzündeki yıldızları görebilseniz. O kadar iyi ki. Sonunda vardık dostlar. Şöyle bir girişi var.
Burada da birinin doğum günü kutlaması var. Az önce pasta havada geldi. Keşke çekseydim. Çok tatlıydı.
Kaldı. Alper diyor ki ben nereye geldim abi?
Benim yok.
Sen başka şey...
Daha gelmedi.
Aa.
Neyse birazdan bir daha yaparız.
Aa, dur o zaman bekleyelim, içmeyelim. Hadi nerede kalmıştık?
<laughs>
Abi kokusu bile mükemmel ya.
Hayda. Ya bu içecek nedir ya?
Yummy. Selam dostlarım. Sabah evrimleri yolcu ettik. Artık iki kişiyiz. Ve Alperen denizde şu an Canberk voleybol oynuyor.
Bizim
Biz de yemek söyledik. Daha kahvaltı yapmadık. Kahvaltımız bir o kadar sağlıksız. <laughs> Bir de bizim evin hemen önünde Çınar Beach var. Yakın, denizi tatlı. Voleybol oynanıyor. Şurada bakın. Şurada Canberk var. Şu.
karardı.
Sabahtan beri o da voleybol oynuyor. Ben de dedim ki yemek yemeden bir gıdım hareket edemem. Ya senin bu kolyenin güzelliği nedir böyle ya? Günaydın dostlarım. Bugün kahvaltıda evdeyiz ve İstanbul'a geri dönmeden annemin menemeninden yiyeceğiz. Bilenler bilir, Akçay'da annemin spesiyel menemenini yeriz kahvaltıda. Bu sene çok kısmet olmadı çünkü arkadaşlarımız gelmişti ve ayrı ayrı vakit geçirdik annemle de. Gösteriyorum. Dünyanın en acı, en lezzetli menemeni.
Teyze hoş.
Saçlarıma gölgeyi atacağız. Denizden ben zehirlendim de. Denize gitmedik bugün. Full evde durduk, durduk, durduk.
Boyunu bilmek için. Evet, üstü tam küt kaldığı için kuyruk olmuş özüm.
Evet.
Şu var ya, şurası burada kesmiş, altta da kat olmuş.
Aha.
Oranın katını biraz yedirsek, bir de uçtaki o üçgenle biraz düzelsek tamam. Su şampuan var pompalı, hemen tezgahın üstüne onu kullan.
Ah saçım anne. Çok merak ediyorum. Daha hiç görmedim. Sarı duruyor sanki bayağı. Oh, buz gibi. İyi mi? Evet, güzel. Oh, başıma güneş geçmişti bugün yürürken resmen. <laughs> Yıkadık saçımı, şimdi de keseceğiz. Kestik. Gölge de yaptık. Görünüyor mu?
Görünüyor.
Dışarıda da çekeriz.
Gene şu ışık.
Gün ışığında da çekeriz. <laughs> Aynen.
Şu telefonun buradaki rengi benziyor.
Çok bezgin gördüm seni.
Güzel. Ama saç tam kurumadı ya üstü. Bazı yerler çok ıslak.
Evet, bir de
Kuruyan yerler rengi ortaya çıkmış, öbür yerler koyu.
kuruyunca da evde çekeriz bir daha. Çok kurutamadım. Sıcak hava zaten. O yüzden. Akşam yemeği en sevdiğim taze fasulye, pilav ve cicik. Günaydın benim güzelime. Günaydın benim güzelime. Koca vücut ufak kafa. Şaşkın. Kuyruğuna sanki. Güzelim güzelim güzelim. Güzelim güzelim güzelim. Güzelim güzelim. Güzelim güzelim. Bak şu doğallığa.
Bak şu güneşten açılmışlığa bak. Bak şuna. Çok iyi değil mi? Çok güzel oldu. Bugün denize gideceğiz son. Ben denizden zehirlenmiştim ki denizin ne kadar pis olduğunu, orada girilmemesi gerektiğini bize söylemişlerdi. Ben de dedim ki ne olabilir ki? Dün hep dinlendik. Bugün de son kez denize gideceğiz ve yarın İstanbul'a döneceğiz. Bugün de çocuklarla denize gideceğiz. Benim minik kuzenler var ya. Sabah şimdi kahvaltıya hazırlanıp anneanneme gideceğiz. Bir de anneannem bizim bugün gideceğimizi düşündüğü için pizza kahvaltısı yapıyor. Böyle biz de İstanbul'a dönüşte anneannemde kahvaltı yapılır ve tatil biter. Saçlarımı bir daha göstermek isterim.
Abla çok demli koyuyorsun. Biraz benim koyuyorsun.
<laughs>